Hindistan cevizi.
Sonunda yemek geldi.
Yemek zamanı.
Ya Hindistan cevizi yemek mi ya? Bunda karın mı doyar?
Ya doyar yemek işte, alın yiyin hadi bakalım. Al sana sana sana, alın bakalım çocuklar, yiyin. Nasıl ama, güzel mi?
Ya ben bıktım Hindistan cevizi yemekten, istemiyorum.
Ya niye istemiyorsun Lia? Ya Siri de attı bana. Ya niye istemiyorsunuz? Yesenize şunları. Bunları bulabildim.
Ya biz neyiz ya, maymun gibi sürekli Hindistan cevizi. Bak buralar zaten hep Hindistan cevizi.
Ya Lia ne yapayım ya?
Halinize şükredin lan.
Evet evet evet, doğru söylüyor. Alın bakalım şunları. Yiyin bak, aç kalacaksınız.
Ne halime şükredeceğim ya. Buralar pis, baksana pislik içinde yaşıyoruz burada. Pislik içindeyiz.
Ya neresi pislik ki? Ne güzel işte otlar falan var. Tamam bunlar birazcık kurumuş. Ben bunları toplayayım, bakın düzelttim. Oldu mu?
Hayır olmadı.
Olmadı.
Ya ne var ya, ne güzel yerde yaşıyoruz. Neresi kötü ki burasının? Güzel bence. Aa, bu eşek nereden çıktı ya?
O eşek benim yeni eşeğim. İçine Hindistan cevizlerimi stoklamaya karar verdim.
Bir de eşek bağlıyor.
<laughs>
Sanki çok güzel bir yerde yaşıyormuş gibi bir de eşek kakası mı temizleyeceğiz? İstemiyorum bu eşeği.
Vurma eşeğime.
Vurma eşeğine. Çocuğun eşeğine vurma. Siz hayatınızdan memnun değil misiniz ya? Ne güzel böyle en azından güzel bir eviniz var. Kafanızı sokabiliyorsunuz az da olsa.
Neresi güzel?
Hepsi taştan baksana neresi güzel?
Neresi güzel bu evin?
Güzel, biz kurt adamlar değil miyiz? Güzel işte. Bak burada sandalye var, masa var, birazcık çekmece var ve yatağımız var. Burada yatıyoruz.
Hayır ya.
Tamam sen orada yat.
Ya niye Lia ya?
Tek temiz yer sandalye.
Hayır, gel buraya Lia, burada yatacaksın. Sen orada yatacaksın. Geç oraya.
Yatmayacağım orada.
Ya ne yapacaksın peki ya? Evi mi terk edeceksin?
Ya.
Evet evi terk edelim Şirin. Ne diyorsun?
Of çok güzel olur biliyor musun ya? Bu pislikten kurtulmuş oluruz en azından.
Ama sizin gidecek bir yeriniz yok ne yazık ki.
Ya
Herhangi bir yer zaten o ahırdan daha iyidir.
Ağır değil orası. Bizim evimiz bir kere. Hepimizin evi. Bizim sürümüzün evi.
Ahır.
Hayır ağır değil.
öyle ev olmaz.
Hayır ağır değil.
Lan.
Bakın bana vurmayın.
Kavga çıkarmayın ya.
Eymoş bunlar ne diyor ya? İyice şımardı bunlar ha.
Yakında düşmanlarımız gelecek, görürsünüz.
Evet görürsünüz. Vampirler gelirse görürsünüz tek başınıza.
Bize hiçbir şey olmaz değil mi Siri?
Evet biz ikimiz zaten çok güçlüyüz.
Ya, göreceğim göreceğim. Bir gün başınıza...
La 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 la.
Kim? Ne? O ses nereden geliyor?
O ses nereden geliyor?
Arkana bak arkana, nereye bakıyorsun?
Aa, sen kimsin ya?
Ben alfa kurtum.
Alfa kurt mu? Oha şunun...
Ben kaçar.
Şunda dur ya Eymoş, gelsene, baksana ne kadar güzel zırhın var ya senin böyle.
Ne kadar zengin duruyor.
E tabii, çünkü alfa kurtum.
Oha Lia, görüyor musun zırhını?
Ya kesin çok güzel bir yerde de yaşıyordur.
Siz nerede yaşıyorsunuz? Nerede yaşıyorsunuz?
Şu karşıda görmüş olduğun saray benim.
Oha şuraya bakın. Bir de var ya çit çekmiş. Şuna bakın çocuklar, kocaman altından bir kalesi var.
Keşke ben de burada yaşasaydım.
Keşke.
Of ya keşke.
Siz nerede yaşıyordunuz?
Biz şurada yaşıyoruz. Gel gel evimize misafir ol. Sana şöyle güzel yemek.
Ahırda.
Ya ağırda falan değil. Sana güzel Hindistan cevizi falan vereyim.
Ahırda.
Otur buyur. Burası misafir alanımız.
Ya dur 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 dur
Ya oğlum.
Ya gösterme ya.
Moni.
Utanıyorum ya.
Evet. Gösterme ya, Hindistan cevizlerini gösteriyorsun. Rezil olduk.
Oo, Rezil olduk gerçekten.
Ya niye rezil oluyorsunuz ya? Ne güzel yemeğim var. Buyurun Alfa Kurt, siz de yiyin.
Ya alın siz bunları, siz yiyin ya, ben ne yapayım bunları?
Ya Allah Allah ya, ne güzel cucumber de attık. Sana salatalık da atıyoruz. Niye beğenmiyorsun?
Oğlum salatalığını kendin kemir, siz burada 5 kişi nasıl yaşıyorsunuz?
5 kişi yaşıyoruz bir şekilde.
Yaşayamıyoruz.
Kızlar yaşayamıyorsanız benim sarayıma gidelim isterseniz.
Ne?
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 Ne? Ne?
Bizi niye almıyorsun?
Ne?
Bizi niye almıyorsun?
Oğlum ben sizi ne yapayım ki?
İyi ya. Lia gidecek misiniz?
Biri ne diyorsun, buradan kurtulmak için tek şansımız bu olabilir.
Evet zaten yakında saldıracaklar falan. Biz bunlardan kaçalım direkt.
Kızlar düşündünüz mü, gelecek misiniz?
Evet kabul ediyoruz.
Evet evet.
İyi hadi gelin bakalım.
Olamaz, olamaz.
Ne? Nereye gidiyorsunuz?
Gidiyorlar. Gittiler, gittiler. Bizi bıraktılar çocuklar. Eşekle kaldık burada tek başımıza. Baksanıza gidiyorlar.
En azından fıstık hala bizimle.
Ya of, gitti. Lia ile Siri gitti oğlum. Çöp evde tek başımıza kaldık.
Bak sen de çöp diyorsun. Demek ki çöpmüş, artık kabul ettin.
Ya Eymoş, Rico, bizim burayı düzeltmemiz lazım. Kızları geri almamız lazım buraya.
Nasıl yapacağız ki bunu?
Nasıl mı yapacağız? Game Mode çemberi oluşturacağız. Game Mode'a geçeceğiz ve burayı var ya o kadar zengin bir yer yapacağız ki kızlar bizi bıraktığına pişman olacak.
Oo. Oğlum çok iyi fikir lan. Yaşasın, artık iyi bir evde yaşayacağız.
Ben de sevdim.
Evet Eymoş, şimdi bana açık mavi yünlerimi getir çabuk. Buraya Game Mode çemberi yapacağım ve burayı o kadar zengin bir yer yapacağız ki şok olacaksınız.
Getiriyorum, dur şuradaydı. Al al getirdim, al 26 tane kalmış.
Oo, çok teşekkür ederim. Tamam çocuklar, gelin şimdi ben buraya Game Mode çemberi yapıyorum. Hazır mısınız? Hop, birazcık buraya, birazcık buraya ve Game Mode çemberimiz hazırdır. İçine girin ve Game Mode'a geçin.
Hop. <laughs>
Hadi Rico sen de atla bakalım.
Sıra bende, sıra bende. Aa!
Oo tamam, sıra bende. Hop şuna bakın, ben de Game Mode'a geçtim. Hadi şimdi takım oluyoruz ve burayı çok güzel bir yere çeviriyoruz. İlk önce şuradaki örümcek ağlarını kıralım. Bunlar çok kötü ya, çok kötü. Baksanıza iyice küflenmiş buraları.
Rico sen de evin içindekileri kır.
Evet, evin içini kır şimdi.
Tamam.
Aha bak, çok güzel şeyler yapacağız. Eymoş ilk önce ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Bak şimdi ben ne yapacağım, izliyor musun beni?
İzliyorum, hadi yap bakalım, merak ettim.
İlk önce buradaki bütün taşların hepsini değiştiriyorum.
Lan yoksa sihirli komut mu?
Evet, sihirli komut. Tamamdır. Şimdi hemen Eymoş değiştiriyorum. Bak şimdi bütün taşları değiştiriyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Hop. Aa, bir dakika, niye değişemedim ya?
<laughs> Sen hala eziksin bence.
Ya sus ya. Şimdi değiştiriyorum. İzle bakalım beni. Hop şöyle yapalım. Al al, değiştirdim. Gördün mü?
Lan.
Bak bak, altın oldu.
Bunları da değiştir, andezitleri de değiştir.
Tamam, andezitleri değiştiriyorum. Bekle şimdi. Onları da farklı bir tane blokla değiştireceğim. Hazır mısın?
Hazırım, ne olur elmas olsun.
Hop şimdi hazırsanız tada. Bakın bir dakika, durun durun, yanlışlıkla başka bir şey yaptım. Hemen şimdi şuradaki andezitlerin hepsini farklı bloklar yapıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi gördünüz mü? Altın oldu her yer, altın.
Lan. Lan.
Oha!
Muhteşem, çok iyi oldu, çok iyi oldu. Eymoş şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapacağız? Yine mağarada yaşıyoruz herhalde.
Evet, yine mağarada yaşıyorum ne yazık ki. Ben şimdi buradaki bütün andezitlerin hepsini gold bloklara çeviriyorum. Ve sen de ortaya bir tane güzel gold bloklarından böyle evin temelini at. Şimdiden ev yapalım bir tane. Artık mağarada yaşamak istemiyorum ben.
İyi tamam o zaman yapıyorum.
Tamam, başlayın şimdi yapmaya. Ondan sonra ben burayı şimdi komple değiştireceğim Eymoş.
Tamam sen yap, ben hemen başladım. Rico bana yardım et bu arada ya.
Hadi hadi yardım yardım yardım.
Edeyim edeyim.
Hop bakın şimdi kırmızı altın blokları düşüyorum. Görüyor musunuz etrafa?
Lan.
Ya ne sandınız oğlum? Zenginlik akacak lan buradan. Kızlar geri gelecek. Artık zengin kurt adamlar olacağız. Biz ezik kurt adamlar olmayacağız. Tamam. Oo Eymoş var ya, güzel bir ev yapacağız sanırım buraya. O zaman ben de şöyle zeminini... Ah bir dakika. Oha Eymoş şuna bak, altın cam var.
Altın cam mı var? Lan bunları koy.
Evet evet evet. Bak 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 bak.
Ama böyle yapmayacağım ki ben buraya.
Sen ne yapacaksın buraya?
Sen hiç merak etme, dekorasyonu bana bırak.
İyi tamam, ben o zaman zeminini değiştireyim, olur mu?
Olur.
Tamam şimdi buraya geliyorum, buraya geliyorum. Zemini nasıl bir şey yapsak ya? Şöyle yapalım. Hop. Ne yapsam ne yapsam Eymoş ya, ne yapsam?
Bence altından yapalım.
İyi mi? İyi mi böyle, yoksa dümdüz altın mı yapayım?
Bence böyle 10 numara ama normal altında güzel durabilir.
Böyle böyle böyle. Böyle daha güzel durdu. Böyle daha güzel durdu. Aa, bir dakika, bunun üstüne ne yapıyorsun ya sen Eymoş?
Merak etme, burası evin girişi olacak, müze gibi aynı.
Oha Eymoş çok iyiymiş. Sen anıt gibi bir şey yapıyorsun sanırım. Sen bunu yaparken ben de etraftaki şu pislikleri temizleyeyim. Bunları çimenlere dönüştüreyim.
Tamam kabul.
Tamam hemen değiştiriyorum. Hop bakın değiştirdim. Pislikleri temizliyorum çocuklar. Bütün pislikleri temizliyorum. Merak etmeyin.
Lan yaşasın ne yaşasın.
Bekleyin, bütün pisliklerin hepsi temizlenecek Eymoş. Merak etme sen. Burayı var ya yemyeşil bir alan yapacağız. Eskisinden daha yaşanılabilir bir alan yapacağız. Hop bakın daha da çok yeşertiyorum. Gördünüz mü? Aşırı güzel olmaya başladı ya Eymoş burası.
10 numara bir evimiz oluyor şu an, çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum.
Ben de.
Ben de çok mutluyum. Artık belki de kızlar burayı çok beğenebilir. Oo, şimdiden evimiz çok iyi olmaya başladı. Tamamdır, ben camları döşüyorum çocuklar. Gold cam mı olsun yoksa kırmızı altın cam mı olsun? Nasıl bir şey istersiniz?
Bence gold.
Gold mu? O zaman tamam şöyle yapayım.
Bence de gold.
Tamam tamam böyle iyi o zaman. Çok sarı oldu ama olsun ya. Bence güzel duruyor.
Kapıyı hangi renk yapalım?
Kapıyı da gold bir şeyle yapalım ya, olmaz mı?
Gold kapı yok ama.
Nasıl ya? Nasıl yok ya? Eymoş ben şimdi bulurum. Merak etme, onu hallederim.
Tamam o zaman giriş böyle olsun. Daha güzel oldu.
Ya da hiç kapı olmasın, aynen böyle olsun. Olamaz, şu evin güzelliğine bakın, muhteşem bir ev oluyor. Hemen şöyle bloklarımızı tekrardan dizelim yukarıya doğru. Bütün camlarla kaplayalım her yere. Evet Rico sen de o tarafı kapla, ben de bu tarafı kaplayayım. En sonunda yukarıları basamakla dolduracağız şimdi. Aynen şu şekilde. Aa, pardon yanlış oldu. Tamam şöyle yapıyoruz. Aha oha bir dakika Eymoş, sen burayı yanlış yapmışsın.
Nereye yanlış yapmışım ya?
Burası daha yüksek ya. Bu nasıl bir oran orantı oğlum?
Ya ben anlamıyorum ki yapmaktan, öyle kafama göre koyuyorum işte.
İyi tamam ya. Burayı daha yüksek yapacağız o zaman. Hemen şöyle şu tarafa doğru da. Aynen buradan da yukarıya çıkacağız Eymoş. Tam şuradan. Çıkıyorum yukarıya doğru.
Tamam çık çık.
Hop iyidir şimdi. Bir tane de buradan çıkalım. Bu taraftan da çıkıyorum hemen. Oğlum bu ev çok iyi oldu ya. Çok iyi oldu.
Hep sarı kullandık. Şimdi gözümüz kamaşacak. Başka bir şey kullansa mıydık acaba?
Ya sarıyı geç Eymoş. Aslında zemini kırmızı bloktan yapabilirim. İster misiniz? Bir deneyelim mi?
Dene dene.
Dene dene.
Tamam, şöyle deniyorum. Alın alın, oldu mu? Böyle daha iyi bence.
Evet, böyle daha iyi oldu.
Hatta camları da kırmızı yapabiliriz ya. Olabilir mi acaba? Bir deneyeyim hemen onu da. Bakın şimdi hemen camları da değişiyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırım.
Hop. Aa, böyle daha iyi oldu bence ya.
Oo,
Oo.
Böyle daha güzel oldu.
çok iyi, çok iyi.
Evet evet.
Evet, böyle daha iyi oldu.
Daha böyle çok sarı değil. Cıvık cıvıktı ya eski sarı. Tamamdır. Bu köşeyi de düzelttikten sonra Eymoş, burayı şimdi kocaman bir oturma odası mı yapacağız?
Evet, ben şimdi size müthiş bir şey yapıyorum.
Tamam yap Eymoş. Ben de ne yapsam ne yapsam. Aha buldum, bir dakika. Aha bak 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 ne koyuyorum, gördün mü? Koruyuculardan koyuyorum etrafa.
Bu ne lan? Oo, bunu dışarı koy.
<laughs> Evet koydum, etrafta altın yürüyen golemler olacak. Başka ne koyabiliriz? Şöyle yerlere aslında değişik değişik. Oha bir dakika, altın tuvalet kağıdı buldum.
Lan ondan da koy.
Oha, altın tuvalet kağıdı buldum. Şöyle birazcık da altın koyalım yerlere. Rico sen de diz bunlardan. Baksana kapının önü altın olsun. Böyle girdikleri zaman gözleri boyansın. Ve hepsini değiştirdim. Gördünüz mü? Toprakların hepsi altın oldu. Artık daha zengin yeri burası.
Oha, oha, altınlı kum oldu.
Daha çok. Altınlı kum oldu. Aynen öyle. Altınlı kumu siz hayatınızda nerede gördünüz ha? Tek zengin yeri burası olacak. Bizi bıraktıklarına pişman olacaklar.
Lan karşımızdaki villadan daha çok altın var evimizde, yaşasın.
Evet, karşıdaki villadan daha çok altın var. Hatta karşıdaki villayı bile uçabiliyorum. Şuradaki bloklarını çalacağım. Ha bak, bunları da kullanabiliriz Eymoş.
Tamam, onları koy bir kenara, kullanacağım ben.
Tamam, o zaman şöyle bir şey yapıyoruz değil mi şimdi? Üst katı mı yapıyoruz?
Evet.
Eymoş bence ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Birazcık da şuraya şöyle koyalım. Bak şimdi izle, hop, aynen bu şekilde. Şimdi de biraz da bu tarafa doğru. Neredeydi? Ha, burası. Tamam, burayı daha çok camlı yapalım bence. Böyle çok lüks bir yer gibi dursun.
Olur, o zaman buraları kırıyorum.
Kır kır kır, tamam. Aha aha aha. Bir dakika, aralara bir şey koyalım ama ya. Ya da koymasak mı? Böyle daha mı iyi?
Böyle daha iyi, hepsini cam yapalım.
İyi tamam, hepsini cam yapalım o zaman. Bunları ama altın cam yapalım. Kırmızı kullanmayalım burada.
Olur, burası oturma odası olsun hatta.
Tamam, o zaman buraya oturma odası için içini dekor etmeye başlayalım şimdiden. Tamam, ben camları döşemeye başladım. Haberiniz olsun. Rico sen de bahçe yap ya. Şöyle güzel bir bahçe yap bize.
Tamam, bahçe yapayım. Yanına da fıstığa bir ahır yapayım.
Aa, fıstığı ağır ama altından yap, tamam mı? Dalga geçtikleri eşek günlerini görsün.
Tamam, altından yapıyorum.
Tamam Eymoş, burası bitti. Şimdi burayı bununla kaplayalım. Bu blokla kaplayalım. Bu daha güzel duracak.
Olur, ben burayı yanlış yapmışım, onu düzeltiyorum ya.
Ne olmuş ki? Neyini yanlış yaptın ya yine?
Bir yukarıdan başlamışım yapmaya.
<laughs> İyi tamam ya. Ben de o zaman çatıyı bitirdim şu anda. Çatının dışarıdanki görünüşünü çok iyi yapacağım birazdan. Bekleyin. Bakın şimdi dışarıdan çatıya altın merdivenler kullanıyorum ya. Siz hiç altın merdiven gördünüz mü?
Oha! Şu an görüyorum.
Görmemiştim.
Evet evet, çok iyi oluyor şu anda. Çok iyi oluyor. Hemen şöyle şuraları da bitirdikten sonra çatıyı da bitireceğim ve bundan sonra başka bir yere geçeceğim. Tamam, bunların üstünü kapatalım şu şekilde. Aa, bir dakika, aynen şöyle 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 hızlıca kapatalım burayı. Tamam, çatım da şu anda bitti çocuklar, haberiniz Olsun. Şimdi fıstığa ahır yapma zamanı Rico.
Bir şeyler yaptım ama bunu geliştirebilir misin Moni?
Geliştiririm ya, merak etme ama bekle, şu çatı da bitsin, hemen geliyorum.
Tamam, ben de bahçeye yöneleyim.
Tamam, sen bahçeyi yap, ben orayı halledeceğim. Oha, bayağı güzel yapmışsın ha, şaşırttın beni Rico.
Teşekkürler.
Tamam, burası bitti. Başka neresi eksik? Aa, köşeleri, evin köşeleri eksik. Buraları da şu bloklardan koyalım hemen. Rico, fıstığı ahıra getir hadi, tek başına kalmasın o kokuşmuş yerde.
Getiriyorum.
Eymoş, aklıma bir şey geldi.
Ne geldi ya, ne geldi yine?
Eymoş, bence o altın bloklarını elmas bloğa çevireyim. Ne dersin?
Vallahi olabilir ya, böyle daha zengin
Oha! Şuna bak, şuna bak, çabuk dışarıya bak Eymoş.
Oo, oo, çok güzel oldu lan, böyle yapalım.
Evet evet, böyle yapalım. Elmas bloklara çevirdim burayı tekrardan. Of var ya, aşırı iyi duruyor. Şuna baksana.
Gelin gelin, ben buraya mangal yapıyorum.
Mangal mı? Ben de eski evi ne yapacağım biliyor musunuz? Eski evi tuvalet yapacağım. Lia'lara özel tuvalet yapacağım. Çünkü onlar bizim tuvaletimizde laf ediyordu.
<laughs> Hatta altından yap o tuvaleti de şaşırsınlar biraz.
Evet, birazcık sarıdan yapalım ama altın tuvaletimiz yok ki ya. O kadar da gelişmemişiz daha. <laughs> Bak şimdi tuvalette bekleme yeri yapacağım Eymoş. Oturma yeri yapacağım. Daha ne yapayım ki ben?
Yuh lan yuh, daha ne yapsın bu adam?
Vallahi daha ne yapayım şimdi burada?
Altından ağaç yaptım.
Altından ağaç mı yaptın? Nasıl yaptın?
Yani altın bloklarından bir ağaç yaptım.
Oha.
Ama güzel olmuş, güzel olmuş. Oo, bir dakika bu, oo, baksanıza burası da çok iyi ama bunun altını şey yapalım. Altın bloklarla kapatalım.
O da olur.
Baksana altına bassın ya fıstık. Fıstığı çünkü çok eziklediler. Aa, fıstığın üstüne bindim yanlışlıkla, alın şunu.
Keşke altın çiçekler olsa.
Evet ya, keşke altın çiçekler olsaydı ya. Başka ne yapabiliriz? Aa, bir dakika, bunlar ne? Eymoş, bu evin bir eksiği var.
Neymiş?
Havuzu yok oğlum, havuz yapalım. Gelin dışarıya, havuz yapalım.
Oha, havuzsuz ev mi olur ya?
Hemen şöyle ben buraya havuz yapıyorum şimdiden. Bekleyin. Eymoş baksana, çok güzel bir havuz yaptım ama bu havuz sanırım bize birazcık küçük geldi. O yüzden burayı yükselteceğim.
Tamam, kabul.
Tamam, şöyle yapalım hemen. Şuraya gelelim. Aynen, tekrardan bu komutumuzu yazalım. Hop, izleyin şimdi. Oo, şuraya bakın. Şimdi ben burayı suyla dolduracağım.
Ben de şu an mutfak yapıyorum.
Ben bir tane daha altın ağaç yapıyorum.
Tamam, ben burayı suyla doldurdum. Tamam, sen ağaç yap Rico. Ben buraya var ya 10 numara havuz yaptım.
Oo, gelip bakarım birazdan.
Aa, bir dakika, bu kutuları kaldırıyorum Eymoş ya. Bunlar çok eski kutular. Ne yapacağız bu kutuları? Kaldırın şu kutuları ya.
Kaldır kaldır, hepsini kaldır vallahi işimiz yok.
Vallahi ya, vallahi ya, kaldır ya. Gidin lan bu variller. Gidin buradan. Sizin işiniz yok artık. Siz fakir eşyalarısınız.
Varilleri Ender Chest'iyle mi değiştirsek?
Aa, şalkırla da değiştirebilirsin. Altın şalkırla.
Var mı ki öyle bir şey?
Ya ne bileyim, sarı şalkır altın şalkırdır ya. Kullan geç. Tamam, şimdi ben havuza merdiven yapıyorum çocuklar. Haberiniz olsun.
Tamam, ben de eve çit döşüyorum.
Eve çit mi döşüyorsun? Nasıl bir çit döşüyorsun ya?
Yapraktan duvar.
Yapraktan mı? Yok artık, daha neler. Ben de bu havuza çok iyi bir tane yol yapıyorum şimdi. Hop, havuza yol yaptım. Tamam, bu kadar iyi bence. Yeter ya, atlayıp yüzeceğiz zaten.
Başka ne yapacağız ki burada? Havuzumuz çok iyi oldu ya bence. Aşırı güzel oldu. Bunun içine bir şeyler mi koysak?
Oğlum o bizim havuzumuz tabii iyi olacak. Koy istediğin her şeyi.
Bak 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 bak, golemlerden koyuyorum. Şu anda yüzüyorlar.
<laughs>
<laughs>
Yüzen golem ordusu.
Evet, yüzen golemler hepsi yüzsün havuzda. Çok iyi olmaya başladı ya evimiz. Oğlum çok zengin yer oldu lan bizimki.
Bak bak mutfağa bak nasıl olmuş.
Bakayım, aa sen mutfak mı yaptın bir de?
Evet.
Oo, ne kadar iyi yapmışsın Eymoş iç tarafını. Üst katı ne yaptın?
Üst kata sadece sandalye koydum, devamını yapmadım.
Ya bu kadar olmaz Eymoş. Daha güzel bir şeyler yapalım. Gel yukarıya. Daha modern, böyle daha rahat bir koltuk falan koyalım.
Tamam sen koy, bekliyorum.
Tamam ben koyuyorum. Hop şöyle olsun. Buraya da böyle olsun. Birazcık açık mavi kullanacağım. Ben her yer sarı. İyice başım döndü sarılıktan.
Tamam ben de şunlara şöyle sehpa koyayım.
Onlar sehpa değil Eymoş. Ayak uzatma şeyi. Ben şimdi buraya sehpa koyacağım. Merak etme.
İyi tamam, hepsinin önüne koydum bir tane.
<laughs> Tamam, yukarıya da ben şöyle pervane koyayım. Havalandırma olsun. Aynen şu şekilde. Eymoş bu masa çok mu yüksek oldu ya? Bence iyi oldu.
Bu ne lan kocaman?
Ya küçük masa bulamadım ki ben. Sen buldun mu?
Buldum tabii ki, bundan mı yapayım?
Hani göster bakayım. Aa evet.
Bak bu.
Evet evet evet, bundan bundan bundan, bu çok iyi. Bakalım televizyon falan var mı?
Yo maalesef yok ama tuvalet var.
Aa evet, tuvalet var. Eymoş gel gidelim tuvalet yapmaya. O eski yerimizi tuvalete çevirelim. <laughs> Tamam, bir tane televizyon koyacağım şuraya, bekle.
Aa, olur olur.
Bu televizyonu nereye koyayım ya? Bu televizyonu şunun üstüne koyayım. Aynen şu şekilde dursun şunun üstünde. O güzel oldu bence ya. Geliyorum Eymoş, eski yerimizi tuvalete çevirme zamanı. Bekle beni.
Sana 10 numara bir fikir vereceğim şimdi.
Ne fikri söyle.
Ama birazcık beklemen lazım. Blue arıyorum ve işte buldum.
Evet evet, göster bakalım. Aa bu ne?
Şimdi göreceksin bunun ne olduğunu. Hazır mısın? Gir bakalım içeri.
Gizli tuvalet, gizli tuvalet.
<laughs>
Çok iyi Eymoş, çok iyi. Çok akıllıca bir şeydi ha bu.
He, perde gibi bir şey işte.
O zaman ben buraya tuvalet bekleme odası yapıyorum. Aynı bu şekilde. Oturup beklesinler.
<laughs>
Bence güzel oldu ya. Bence burası çok iyi oldu Eymoş.
Vallahi adamın evi bu kadar iyi değil. Nedir bunun adı? Alfa galfa kurt mu?
Baksana onda daha çok taş var. Bizde bir sürü altın var. Şimdi gidip kızları çağıralım mı? Ne dersin?
Bence olur. Rico sen hazır mısın? Hazır mısın?
Azıcık daha bekleyin. Bir tane de zil kulesi inşa ediyorum.
Zil kulesi ne ya? O ne demek? Ben de sana yardım edeyim bari.
Altından bir zil olacak ve istediğimiz zaman çalacağız, insanları rahatsız edeceğiz.
Oha, çok mantıklı bir şeymiş. Eymoş gel, rahatsızlık vereceğiz insanlara.
Özellikle şu alfa kurt mudur nedir ona? Onun önüne yaptım bilerek.
Tamam hadi zili yap Rico'cum, yap zili, çalalım onu da başı ağrısın. Rico sen var ya Mimar Selim gibisin he.
Teşekkür ederim.
Peki zili nereye koyacağız şimdi?
Bekle şimdi. İçeriye halledeceğiz onu.
Aa, bir dakika, buraya asacağız galiba. Şöyle mi yapacağız? Ben koyayım mı?
Olur.
Tamam koyuyorum böyle, bak oldu mu? Bak çalıyorum, hazır mısınız?
Evet oldu.
Tamam oldu. Oo, bayağı iyi oldu. Eymoş, bizim zil kulemiz var artık.
Bu ne lan, ne işe yarıyor bu?
Çalıyorsun bak, çal. Nasıl?
Ne canım lan? <laughs> Alfa kurt çık lan dışarı.
Çok iyi oğlum. Çıkın dışarı ama bir dakika, ondan önce bunun kapısını kıracağım ben. Kapısını kıracağım. Böyle bize kapı koyamaz oğlum. Hayırdır lan, kırıyorum Eymoş kapısını.
Kır kır kır.
Ne yapıyorsunuz lan siz orada?
Alfa Kurt. Ne mi yapıyoruz? Bak bizim alanımıza.
<laughs>
Hala çok kötü ki.
Ya neyi kötü? Gel gel. Kızlar gelin dışarıya, çabuk gelin.
Ne oluyor ya, bu sesler ne?
Hayır çıkamazsınız. Hayır çıkamazlar. İçeri girin, içeri girin.
Sana ne lan? Gelin Lia, Siri, size bir şey göstereceğiz.
Niye ya?
Sen kimsin?
Çabuk gelin.
Ne göstereceksin? Ne oluyor ya? Buraları niye yaktınız?
Bakın bizim yuvamız artık çok zengin oldu.
Ne yaptınız siz buraya?
Nasıl, beğendiniz mi?
Siz buraları nasıl yaptınız böyle?
Nasıl ama, güzel mi?
Kendimiz yaptık.
Güzel mi?
<laughs>
Bak burası mutfağımız, takılma yerimiz falan filan.
İnanamıyorum neler yapmışlar ya.
Siz bu kadar zengin miydiniz ya?
Gelin kızlar gelin, üst kata bakın bir de. Üst kat var ya muhteşem oldu, haberiniz olsun.
Ya bunlar nasıl merdiven? Merdivenler çok kötü olmuş.
Yo, çok da kötü değil.
Evet ya.
Ya neyi kötü ya, o kadar zengin ev yaptık. Görmüyor musunuz etrafı? Zengin evi yaptık. Çok iyi burası.
Ben yine evinizdeki televizyona bakın. Benim evimdekinden küçük.
Ya ne yapalım, bu
<chuckles> Bu ne
Ha hani lan
vardı.
ya?
göster seninkini.
Bu vardı. Göster hadi göster.
Gel.
Gel geliyorum.
Tamam gelin.
Geliyorum
Bizim
Gelin gelin gelin.
geliyorum.
evlerimiz çok güzel oldu.
Ya hayır ya, bizim evlerimiz çok iyi.
Gel bakalım şimdi. Burası
Oha.
Oo.
girişimiz.
Oo, bir dakika, burası ama olsun, taş bunlar. Bak bunlar taş, gördün mü?
Ne alakası var ya? Burası Siri'nin odası. Gelin.
Oo, Siri odan güzelmiş ama bizim ev daha zengin.
Bakın.
Bunlar yün, tahta, taş.
Gel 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 bak burası oturma odamız.
Geliyorum bir dakika.
Bu ne lan, 9 tane televizyon
Oo.
O
Evet, 9 tane
koymuşlar.
televizyon değil, kamera.
televizyon. Kamera mı? Nasıl kamera?
Evet, dış tarafı gösteriyor. Burası mutfağımız.
Oha, çok iyi Lia burası.
Bak burası yemek yeme masası ve burası benim odam. Otomatik girişli.
Aa, otomatik girişli mi? Lia burası çok iyi. Kızlar galiba siz bu evi çok sevdiniz. O zaman ben bu